Evet, herkese tekrardan selamlar. Yine bir Ege turu yapalım dedik arkadaşlar. SR4'lüyüm, şöyle göstereyim size. Önce İzmir yapacağım, ondan sonra Bodrum yapacağım. Güzel bir yolculuk beni bekliyor inşallah. Yolda muhabbete devam edelim.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give
SR4'ümüzde gene bir uzun yolculuğa çıkıyoruz. Önce bir İzmir, daha sonra Bodrum yapacağım Allah nasip ederse. Şimdi Altınova'dan, Yalova Altınova'dan otobana gireceğim. Otobandan gideceğim. 120 sabit seyretmiştim geçen seferde. Yine aynı şekilde olacak. 120 sabit. Hem yakıt olarak güzel, hem hız olarak güzel, hem yormuyor. Yani optimum hızı bence bu motorun 120 uzun yolculuklarda. Daha yavaş giderseniz bu sefer sıkılıyorsunuz. Daha hızlı giderseniz daha çok yoruyor motor ve daha çok yakıyor. O yüzden 120 güzel arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Motosikleti çok güzel yükledim. Bu sefer yanımda çadır ve çadır malzemelerim de var. O yüzden motorun arka top case'inin üzerine bunları yerleştirdim. Onları da size gösteririm. Nasıl bağladığımı, nasıl yerleştirdiğimi gösteririm arkadaşlar. Şimdi neden bu yükleme ve bağlamayı söylüyorum, ona geleceğim. Yükledikten sonra motoru ağırlık bayağı arkaya bindiği için motor aerodinamisi bir değişti. Yani gidon biraz daha böyle bir değişik. Ondan sonra dengesi biraz daha değişti. İşte birazcık daha hantallaştı diyeyim. Yani o eski kıvraklığı gitti. Siz de eğer böyle yükleme yapacaksanız buna dikkat edin arkadaşlar. Ben birazcık ağır <laughs> yüklemiş olabilirim. Buradan mı? Yok. Devam. Ayrıca arkadaşlar iki tane cruise kontrol aldım. Bir tanesi bu. Mandal gibi düşünün. Şimdi o cruise kontrolleri göstereceğim size. Onları deneyeceğiz beraber. Bir tane de şöyle bir el dayama aleti aldım. O da elinizi böyle koyuyorsunuz. Daha rahatlatıyor elinizi.
Ondan da bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir otobana çıkalım. Ondan sonra ikisini de bir size göstereyim. Test etmiş olalım beraber. Ben de ilk defa kullanıyorum. Daha önce kullanmadım. Keşke Ege Akdeniz turuna çıkmadan önce yapsaydım, alsaydım diyorum. Yani faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü uzun yolda arkadaşlar çok yoruyor. Böyle sabit gazı tutmak insanı yoruyor. Saatlerce yol alıyorsunuz. Biraz zahmetli oluyor. Ama böyle bir cruise kontrol olması güzel. Keşke elektronik olsa. Bu BMW'nin işte yol motorlarında, büyük motorlarında olduğu gibi keşke bunda da elektronik cruise kontrol olsa. Hızımızı ayarlasak o şekilde rahat rahat gitsek ama koymamış gavurlar, ne yapalım yani şimdi. Dehşet rüzgar var bu arada. Şuradan sağdan çıkalım. Buralara normalde büyük motorla çıkıyoruz arkadaşlar gazlamaya. Ya Kuzey Marmara'ya çıkıyoruz ya Bursa otobanına çıkıyoruz biliyorsunuz. Geçen sefer İzmir'e giderken Bursa'dan bağlanmıştım otobana. Bursa'ya kadar normal E5'ten gitmiştim. Ama Bursa'da trafik kilitlenince oradan otobana bağlanmıştım. Bu sefer direkt Altınova'dan girdim. Çünkü biraz geç çıktım arkadaşlar yola. Akşam orada olacağım. Biraz daha hızlı ve kısa zamanda seyretmem lazım. Varmam lazım. O yüzden böyle yaptım. Şimdi gelelim cruise kontrole tekrardan. Şimdi önce el ayasına dayanan o aleti göstereyim arkadaşlar. Mesela şu anda hızımız 120. Şöyle elimi bıraktım bakın. Sadece elimin ayasını elciye yasladım. Şu anda bu şekilde gidiyorum. Yani parmaklarım rahat. Parmaklarım rahatladı şu anda. Bir problem yok. Şimdi gelelim diğerine. Diğerini deneyelim. Şöyle ittirdim, manete yasladım. Ve bakın bıraktım. Şu anda biraz bayır yukarı olduğumuz için hız düşüyor. Mesela birazcık düzelsin yol, ben artacağını düşünüyorum. Çünkü şuraya bir lastik geçirdim. Bu lastik arkadaşlar şuradaki işte mandalın kaymasını engelliyor. Şimdi bakalım hızımız ne olacak? Gaz kolu biraz daha rahatladı mı? Ne oldu acaba? Biraz rahatladı sanki. Bir daha deneyelim. Bir daha bir 120'ye ayarlayalım. Bir daha ayarlayalım. Şöyle 120'ye getiriyorum. Dayadım.
125'te kaldı. Neyse kalsın. Bayır yukarıyız şu anda. Şu an daha iyi kilitledi mesela. Bakın şu anda hiç sapmıyor. Biraz gevşeteceğim. Gevşetmek için de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İleriye doğru saldığımız zaman, böyle ittirdiğimiz zaman kendi kuvvetimizle onu ayarlamış oluyoruz. Yani başta ayarlayacağız. 120'ye mesela. İşte 114'te kaldı. Şöyle ayarladım. Bayır yukarı şu an çünkü. Şu an mesela sabit. Bakın. Şu an sabit gidiyoruz. Vallahi keşke daha önce alsaydım ya. Vallahi çok güzel ya. Çok güzel. Yani uzun yollarda, böyle rahat yollarda, risksiz yollarda bu şekilde yapıp cruise kontrole hız sabitleyici alıp elinizi dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Elinizi dinlendirebilirsiniz. Mesela şu an bayır aşağıyız. İşte 120, 123, 125 öyle gidiyor. Vallahi ben çok beğendim. Umarım böyle sağlam bir şekilde devam eder. Güneşten falan çok etkilenmez, gevşemez. Şu an gayet güzel mesela bakın. Yavaşlayacağım. Öne doğru ittim hemen. Tık, rahatlattım. Tekrar kuralım. Tekrar kuralım. Şöyle önümdekileri az bir şöyle bir sağlayayım. 120'ye getirdim, koydum. Baş parmağımla ittirdim arkadaşlar. Şu an sabit bakın. Geriye gelemiyor. Vallahi ben çok memnun kaldım. Şu an çok güzel. Şu an çok güzel. Bayır aşağı hızımız biraz artıyor. Bayır yukarı biraz hızımız düşecek. Yani bunda düz yolda hızınızı ayarlayacaksınız. Ondan sonra bayır yukarı ve bayır aşağılarda birazcık hız değişecek. Çünkü gaz kolu sabit. Elektronik hız sabitleyici olmadığı için model bu şekilde. Ama çok güzel. El ayası da rahat. El ayası da rahat. Elinizi koyuyorsunuz. Onu da gösterdim. Aa, kebap ya. Vallahi eli de diğer eli de bıraktım bakın. Oh, ağırlıktan dolayı birazcık motor sola yatma eğiliminde, bir de rüzgar var arkadaşlar. Sağ taraftan rüzgar alıyorum. O yüzden motor bir tık sola yatma eğiliminde. Geçen seferki Ege Akdeniz turumuzda İzmir'e gittikten sonra arkadaşlar, İzmir'e varmadan evvel Mikrofonun ucundaki sünger gitti, düştü. Çift sünger koymuştum. Çok güzel ses alıyordum. Ondan sonra düşmüş. Yani bu mikrofonla, sesle alakalı yaşadığım yani 80. sıkıntı. Ne bileyim, üstümde bir sıkıntı var arkadaşlar. Gerçekten bu konuyla alakalı bir şey var illaki. Bir şey oluyor. Sesle alakalı sıkıntı yaşıyorum. İnşallah bu sefer yaşamam. Kablosuz mikrofon aldım, sıkıntı yaşıyorum. Normal kablolu mikrofon taktım bu kaskıma, scooter'da, sadece scooter'da kullanmak için. Onda mikrofonun süngeri çıkıyor. Bir şeyler oluyor ya. Birazcık kısalım. Çok hızlandık. Çok hızlandık. Çok hızlanmayalım. Çünkü belli bir hız aralığını tutturup o şekilde devam etmek istiyorum arkadaşlar. 120'yi alalım. Tık aldım tekrar mesela. Şu an bayır aşağı. Birazcık daha, birazcık daha. Biraz ittirdim. Biraz gazı kapattım. Biraz daha kapattım. Buralar dağlık yerler olduğu için arkadaşlar bu şekilde çok iniş çıkışlar var. Cruise kontrolde bu şekilde anlatmış olalım arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum olarak aşağıya bırakırsanız cevaplamaya çalışırım. Yani benim test ettiğim, tecrübe ettiğim güzel. Yani kolay ayarlanabiliyor. Birazcık sapma olsa da hani tam istediğiniz rakamda tam sabitleyemeseniz bile iniş çıkışlardan dolayı genel manada güzel. Mesela kesmiyor yani, buradan böyle bir sıyrılsa gitse o zaman kötü olur ama şurayı da birazcık daha ittirsem ben, şuradaki plastiği birazcık küçük yapmışlar ama gene de iş görüyor. Birazcık gaz açalım. Bayırı yukarı çıkıyoruz. Biraz gaz açalım. Evet. Sabitledim tekrar. Yani sağ elinizi dinlendirmek için çok güzel. Çok işe yarar. Tavsiye ederim. Ben bunu arkadaşlar 200 liraya aldım. Bunu da 100 liraya aldım. Bunların linkini ben videonun altına bırakırım. Oradan isterseniz aklınıza yatarsa kullanmak isterseniz alırsınız. Benim incelemem bu yönde.